Merhaba arkadaşlar, ailenizin en farklı kanalına hoş geldiniz.
Bu bizim ilk videomuz. Kısaca size kendimizi tanıtıp videolarımızda hangi içerikleri paylaşacağımızı anlatacağız.
Adım Mücahit Yokuş. Şu an aile işletmemiz olan Nalbur dükkanındayız. İki çocuk babasıyım. Mutlu bir ailemiz var. Özellikle Zeren'in durumundan ötürü burası sürekli tam zamanlı beni boğduğu için Zeren'in eğitimlerine vesaire bunlarla baş edemeyeceğimi anladım. Buraya bağlı kaldığım için farklı iş kollarına girmeye başladım. Zaman ne gösterir bilmiyorum ama hedeflerimiz hep burayı laf edip tabii geçinmeden de hayat dönmeyeceği için tam zamanlı başında durmayacağım işlerimi oturtturup Zeren'in eğitiminde daha çok ilgilenmek istiyorum. Geçmişte gözlemlediğim özel gereksinimli olan çocuklarını aileler sokağa bile çıkartmıyorken biz inadına sürekli doğada ve sürekli yaşam alanlarının içinde Zeren'le birlikte yaşam sürmeyi hedefliyoruz.
Dur. Merhaba, ben Melek. otuz dört yaşındayım. Ev hanımıyım. İki tane kızım var.
Biz ailecek birlikte vakit geçirmekten çok hoşlanıyoruz. Ayrıca zaman zaman doğada olmayı da çok seviyoruz. O yüzden bu ilk videomuzun girişini doğada yapmak istedik. Bu hevesimize Zeren'in özel durumunu öğrendikten sonra aslında daha fazla birlikte vakit geçirmek istediğimizi anladık. Kanalımızda da çok güzel kamp videoları ve doğa gezilerini paylaşmak istiyoruz.
Zeren'in durumunu ilk öğrendiğimizde çok büyük sıkıntılar yaşamıştık. Hiçbir bilgi edinememiştik. Ee, yaşadığımız sıkıntının temelinde bilgiye ulaşamamak vardı. Ne yapacağımızı bilemiyorduk. Ee, ve açıkçası sudan çıkmış balık gibi olmuştuk. Ee, kimsenin bu sıkıntıları yaşamaması için kendi tecrübemizi kanalımızdan aktaracağız. Kamp videoları ile birlikte Zeren'in rehabilitasyon sürecinde neler yaşadığımızı, evde ne tür etkinlikler yaptığımızı ve şimdiye kadar nasıl bir süreçten geçtiğimizi sizlere anlatacağız.
Elimden tut.
Kendimiz geldik, o yüzden biraz geç kaldık.
Bugün günlerden çarşamba, Zeren'in rehabilitasyon günü. Bireysel ve dil terapisti alıyor.
Evet, bu kısım daha çok bana düşüyor. Haftanın üç günü Zeren'in okulu var. Bir gün rehabilitasyona geliyoruz. İki günde özel eğitim ana sınıfına gidiyoruz. Evet, şu an dil terapisi dersinde. E, şimdi özel gereksinimli çocuklarda dil konuşmada biraz sıkıntı yaşıyorlar. Bunun için ne kadar erken başlanırsa onlar için o kadar iyi oluyor. Onun için de biz Zeren'e iki yaşında olmadan başlamıştık dil terapisine. Ve çok da faydasını gördük.
Bu eğitimler İşte bireysel, fizik, dil terapisti, başka dalları da var sanırım.
Ergoterapi var, hidroterapi var. Zeren şu an onları almaya ihtiyacı yok ama
Sağlık kurulundan rapor çıkartırken e, orada heyette zaten karar veriliyor. İşte çocuğun bireysel eğitime ihtiyacı var, işte fizik almasına ihtiyacı var, dil terapistine ihtiyacı var. Biz raporlarımızı İstanbul'da çıkarttık. E, buradaki e, sağlık kurumlarında dil terapisti vermiyorlar.
Aferin sana. Çok güzel. Çak bakalım. Çak çak çak. Harikasın. Peki. Burada da bir koyun var. Koyun nerede? Bul bakalım. Evet, üstüne koy. Aferin sana. Harika. Çok güzel. Nereye koyacağız? Neyin içine koyacağız? Evet, koy bakalım. Aferin sana. Harika. Çok güzel. Yeşil çatal. Evet.
böyle farkındalık yaratmak istiyoruz. Böyle aileleri, sıkıntı yaşayanları aydınlatmak istiyoruz.
Aslında tek, tek çatı altında toplayıp e, bir bilgi havuzu oluşturmak da hedeflerimizden birisi. E, bu şekilde bir hadise başına gelen bir aile kolaylıkla sıralamasına uygun bir şekilde hani neler yapabileceğini kanalda gör, görsün istiyoruz. Çünkü biz çok çarpık kaynaklardan e, veriler almaya çalıştık. Beni öpebilir misin?
Evet, baya baya anlatıyor, anlamaya çalışıyorum artık eskisi gibi değil.
Merhaba. Beni öper misin?
Adin, sana soru sorabilir miyim? Adin.
Benim e, her zaman kuruma gelmediğim günlerden biri.
Gel, gel, gel.
Eşim tabii ki burada özel ailelerle arkadaşlıklar da kuruyor. Arkadaşlık kurmuş olduğu bir aileyle birlikteyiz şu an. Size o aileyi tanıştırmak istiyorum.
Merhabalar, Zeynep ben. Zeren'le güzel bir arkadaşlık, güzel bir bağ kurduk. Kromozom kardeşlerimizin güzel bir dostluğu, güzel bir arkadaşlığı ve güzel bir gelecek sunmak için beraberce hareketlerde, tavsiyelerde, e, sohbetlerde bulunuyoruz.
Yani çok klasik bir soru olacak ama e, siz bu durumu nasıl kabullendiniz?
Yani biz ilk etapta Adi'nin Down sendromlu olduğunu bilmiyorduk. Doğum esnasında da bize söylemediler. E, beslenme bozukluğundan yoğun bakıma alındı.
Evet.
Hirschsprung'tan şüphelenildi bağırsaklarında sıkıntı olduğu için ve bunun da e, Down sendromuna işaret olabileceğini söylediler.
Hı hı.
E, daha sonra bir benziyor bir benzemiyor diyerek bir ay boyunca yoğun bakımda bir süreç yaşadık. E, Adi'ni de eve aldıktan sonra genetik test yaptırdık. Daha sonra elindeki simyan çizgisi çok benzemiyordu. E, doktor da hani e, olabilir de olmayabilir de dedi. Bir ayın sonunda sonuç geldiğinde büyük bir hüzne kapıldık açıkçası. Çünkü neyle karşılaştığımızı veya işte evde iki tane daha çocuk var. Ee, hani bunun üstesinden gelebilecek miyim korkusu sardı açıkçası.
A- aslında o kaygılar şey oluyor hep. E, Yarınlarda hani ona yetebilecek miyim kaygıları?
Aynen, yani hani e, şöyle söyleyeyim, özel çocuğa sahip arkadaşlarım da vardı Adin'den önce. Hani benim için hepsi çok farklıydı zaten, hiçbir zaman farklı görmedim.
Hı hı.
Hani bunun yolunun eğitim olduğunu biliyordum ama evde iki tane daha çocuk olunca işte üçüncüsünü e, yeterli e, eğitimi sağlayabilecek miyim veya yeterli öğrenimi verebilecek miyim ben çocuğuma diye çok korkmuştum açıkçası.
Evet. Genelde ailelerin korktuğu ilk, ilk korkuları öyle oluyor.
Aynen, üç gün boyunca çok ağladım. Hıçkıra hıçkıra ağladım ama üç günün sonunda da dedim ki hani e, bu can senin canın, ağlasan da bir şey değişmeyecek, sen çocuğun için ne yapabilirsin?
Aslında o zorlandınız mı?
İlk öğrendiğimizde evet, mesela işte ömrünün e, otuz yaş olduğu, işte kalp sıkıntılarının olduğu, bağırsak sıkıntılarının olduğu, bunun gibi işte sindirim sistemi bozukluklarında sıkıntı olduğunu, beyinsel gelişimde sıkıntı... Yani o kadar çok kötü şeyler okuyoruz ki, ki e, ben, bize genetik doktor da yani çok korkuttu.
Evet.
İşte şöyle şöyle sağlık sıkıntıları var, işte şöyle böyle buraya gideceksiniz. Ben dedim ki Allah hasta, hasta bir çocuk doğurdum dedim yani. Hasta bir çocuğa sahip oldum dedim.
Maalesef ki internetin e,
Ama sonrasında doktorumuzla da görüştüğümüzde e, hani Adin'in gayet durumunun iyi olduğunu söylediler. Ama on sekiz aylık tabii ki bir Hirschsprung ameliyatı geçirdik, geçirmedik değil. E, ben bu süreci Down Türkiye ile görüşerek, güzel bilgiler alarak e, atlattım ve onun dışında birkaç aileyle görüştüm.
evet.
E, yani geri olacağını kabullendiniz veya çabuk mu kabullendiniz diye soracak olursanız ben kabullenip kabullenmeme süresini yaşamadım açıkçası. Çocuğum için ne yapabilirim diye yola çıktığımda işte Ada Umut Özel Eğitim'e e, bir tanıdık vasıtasıyla geldim. İki buçuk aylıktı fiziğe başladık. Üç aylıktı bireysel eğitime başladık. Herkes dedi ki ne gerek var bu kadar eğitime, ne yapıyorsunuz bireysel eğitimde?
Evet. Herkesin dediği, dediği herkes öyle diyor.
Evet, yani bir çıngırak çınla şey e, sallatıyorlar diyorum.
Ya daha erken değil mi? İşte niye bu kadar erken?
İşte diyorlar ki yani o çıngırak işte evde yaptıramıyor musun? Evet, bir anne olarak yaptırıyorsunuz ama bunu iki üç kere yaptığında evet yaptı diyoruz ama biz burada yeterli olmadığını gördük ve biz Adin'le inanılmaz bir şekilde yol kat ettik.
Evet.
Sıkı bir eğitimle, sıkı bir fizikle, yani yürümeye başladığında bile dengeli yürümeye başladı. E, algıları açık oldu. Bunların hepsini biz erken eğitimde faydasını gördük. Sağ olsun yani buradaki öğretmenlerimiz de çok iyi olduğu için, çok güzel yönlendirme yaptığı için her gittiğim bir nöroloji doktoru gözyaşları e, gözünün dibinde çok güzel yol kat etmişsiniz diye e, tebriklerini aldım. Hani bu beni çok mutlu etti ve her ailenin de, görüştüğüm her aileye de erken eğitimi önerdim.
Çok güzel.
Ben faydasını gördüm, siz de faydasını görüyorsunuz. Yeri geliyor Zeren'le Adin hani aynı sınıfta derse giriyorlar, oyuna giriyorlar.
Evet.
Hani güzel şeyler de çıkıyor. İnşallah daha güzel kapılar bizimle olacak.
İnşallah. Bu durum başımıza geldikten sonra gördük ki etrafta çok büyük bir bilgi kirliliği var. Bu konuda bir farkındalık yaratmak istedik.
Ve sokakta rastgele insanlara Down sendromu ve otizmle alakalı bilgiler sorduk. Komutanım merhaba. Sizin takipçiniziz.
Merhaba.
Nasılsınız? Teşekkür ederiz. Biz de bir YouTube kanalı açtık.
Ne güzel. Hayırlı olsun.
Ee, Down sendromu ve otizm farkındalığı için.
Evet.
Down sendromu birkaç soru sorabilir miyim bu konuyla alakalı?
Tabii.
Down sendromu hakkında neler biliyorsunuz?
Yani genetik bir problem ama e, bakım gerektiren, çok e, zor şartlarda yetişmesi gerekiyor. İlgi, alaka ve maddiyata dayanan bir bakım süreci gerektiriyor.
Evet.
E, özel bir eğitim artı e, hastanelerde fizik tedavi, yani bunlar hep masraflı şeyler. Yani bunların zaman içerisinde, bilmiyorum, maddi durumu olan insanlar için iyi ama bir özel bir okul bu fizik tedavi için de bir yerlerin e, devlet tarafından açılması lazım. Çünkü e, güç yetmez. Zaten kendi fiziksel bakımı e, ayrı bir dert.
Evet.
Yani
Peki e, Down sendromlu bireylerde e, ailede e, annenin görevi ve babanın görevi olarak ayırt etmek isterseniz e, babanın ne kadar daha çok görevi olabilir? Annenin mi daha çok görevi olabilir?
yani şu, şu anki ekonomik şartlarda yani büyük bir külfet, birileri çalışmak zorunda. Hatta bir kişi yetmiyor. İkisi de çalışmak zorunda.
Evet.
Yani normal bir ailede e, Down sendromlu bir e, çocuğun bakımı yani zor demeyeyim, yok, mümkün değil. Yani anneden, babadan, bir yerlerden destek alması lazım ailenin.
Evet. Şimdi bizim de e, Down sendromlu bir kızımız var. Benim kızım. E, çektiğimiz sıkıntılarla alakalı e, farkındalık oluşturmak için aslında bu soruları size yöneltiyoruz. E, otizm hakkında bir bilginiz var mı?
Ya, otizm de hemen hemen aynı olarak görüyorum.
Evet.
Aynı şartlara aizler.
Hı hı.
Yine e, özel bir eğitimden geçmek zorundalar. E, zor, çok zor. Allah kimsenin başına vermesin diyoruz. Tabii bir de evlilik e, yapılırken yani o kan örnekleri artı o e, aşının yapılması gerekiyor. Yani ilk başta devletin karşılayacağı bir aşıyla e, bunun önüne geçirebilir. Çünkü milyonları harcıyorsunuz, tedavi bulamıyorsunuz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Merhaba, Down sendromu ile ilgili bir farkındalık için röportaj yapıyoruz da birkaç soru sorabilir miyim?
Evet.
Down sendromu ile ilgili bilginiz var mı?
Evet, benim e, teyzemin oğlu Down sendromu.
Otizmle ilgili bir bilginiz var mı?
Çok değil ama
Peki bunlar tedavi edilebilir hastalıklar mı?
hayır, tabii ki de. Otizm sonradan gelişebiliyor diye biliyorum.
Hı hı.
Ama Down sendrom doğuştan gelen bir.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
<laughs> İyi günler.
İyi günler.
Down sendromu ile ilgili bir bilinçlendirme röportajı yapabilir miyiz? Birkaç soru soracaktım sadece. Bir farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Down sendromu ile ilgili bilginiz var mı?
Fazla bilgimiz yok.
Otizmle ilgili bilginiz var mı?
Özel olduklarını biliyorum çocukların.
Peki sizce bunlar tedavi edilebilir hastalıklar mı yoksa?
Bence, bence edilebilir.
Edilebilir hastalıklar. Çok teşekkür ederiz.
Komşumuz var mesela.
Hı hı.
Her zaman okula gidiyor değil mi? Okulları var onun.
Hı hı.
Anneleri geliştirilebilir değil mi? Yani.
Çok teşekkür ederiz. İyi günler.
Bu kadar bilebiliriz. Kusura bakma, heyecandan bir şey söyleyemiyorum.
Çok teşekkür. Esta- Estağfurullah. <laughs> Teşekkürler.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Down sendromla alakalı birkaç soru sormak istiyorum sana.
Tabii ki abi.
Down sendromla alakalı bir bilgin var mı?
Hayır yok.
Down sendromu daha önce duymadım.
Ya duydum ama yani nasıl bir durum bilmiyorum.
Nasıl bir durum olduğunu anladım. Peki otizmle alakalı duydun.
Duydum sadece.
Onda nasıl bir şey olduğunu araştırmadın.
Bilmiyorum. Evet.
Anladım. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim. Ne demek? İyi günler. Kolay gelsin.
Farkındalık oluşturmak adına Down sendromun bilinçlenmesi adına bir video çekiyoruz. O yüzden röportaj yapıyorum. Eyvallah. Affedersiniz. Ee, Down sendromları hakkında birkaç soru sormak istiyordum size.
Tabii buyurun.
Down sendromla alakalı neler biliyorsunuz?
Ya hastalık olduğunu biliyorum. Doğuştan gelen bir hastalık olduğunu biliyorum.
Anladım. Peki e, otizmle alakalı bir bilginiz var mı?
Aynı şekilde işte doğumdan kaynaklanan bir şey.
Hı. Peki tedavisi var mı, yok mu?
Ya tedavisi olmadığını biliyorum ama düzenli bakımlarda daha iyi olabileceğine inanıyorum hastaların.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek?
Farkındalık adına sorular sormuştuk. Farkındalık videosu çekiyoruz. Teşekkürler.
Gördüğünüz gibi bilgi kirliliği var ve yanlış bilgiler çok. Down sendromu tedavi edilebilir bir hastalık değildir. Bizim tek yapmamız gereken bilinçli aileler olarak çocuklarımızın mutlu olabilmesi adına iyi bir hayat sürmesi için gerekli eğitim ve rehabilitasyonları zamanında ve doktorlar eşliğinde yerine getirebilmek.
Ve bu süreçte de tanıdığımız aileleri kanalımızda size tanıtmak istiyoruz.
Tavşancık düştü. Bir yerine bir şey oldu mu acaba? Hadi bir bakalım. Dur açtı. Vah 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 vah. Kolunun üstüne düşmüş. Ay. Ah, ağlıyor. Pek işe yaramadı galiba. Ne yapalım? Hadi okşayalım. Ah. Tavşancık. Mısır. Hayır. Evet, harika. Ee, gördüğünüz gibi bizim hiçbir işimiz bitmiyor. Eğitim sadece kurumda aldığı yeterli gelmiyor. Bizim yedi, yedi gün yirmi dört saat eğitimle geçiyor. Yani Zeren için attığı her bir adım, yaptığı her bir iş bizim için çok keyifli oluyor. Onun hayatına çok farklı şeyler katıyor.
Yani her gün farklı bir etkinlikler, kartlar, boyamalar. Bizim bütün günümüz bu şekilde geçiyor. Bu eğitim açısından en büyük destekçimiz bize ablamız. Çünkü Zeren'in bana benimle birlikte yapmadığı bütün etkinlikleri ablasıyla birlikte çok keyifli yapıyorlar. E, o yüzden benim en büyük destekçim o.
Bu sarı. Bu mavi. Bu kırmızı. Bu mor. Bana moru var ya da mor. Mor, mor. Evet, bakın morla çizimde.
Size ilk videomuzda kendimizi tanıtmaya çalıştık.
Ayrıca nasıl içerikler oluşturacağımızı da anlattık.
Bu içerikleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirim zilini lütfen açmayı unutmayın.
Ayrıca yorumlarınızda bize destek olursanız çok seviniriz. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bu da hani eğitim alıyoruz.
Zeynep ben.
Biliyorum canım, adını o kadarını biliyoruz.
Ondan sonra iki tane soru. Mikrofonu hep tutarak.
Tamam.
Senaryo.
<laughs> Biliyorum o kadar olur.
Bunlar da güzel kamera arkası.
Aa, bunları koyma.
Aa,
Bunları koyma.
Size ilk videomuzda kendimizi tanıtmaya çalıştık.
Oradan da Melek şey desin. Ayrıca nasıl içerikler oluşturacağımızı da anlattık.
E, ayrıca nasıl içerikler oluşturacağımızı da anlattık.
Bu içerikleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirim zilini. Diğer videolarda görüşmek üzere diyeceğiz. Hoşçakalın.
Diğer videolarda görüşmek üzere.
Diğer videolarda görüşmek.
üç, iki,
Diğer videolarda görüş.
Bir de abi birden sonra diyelim.
aklımda olsun. Kayıtta hiçbir zaman bir denmez. üç, iki, gene bak üç, iki yapacağım.
Ya sen ben
üç, iki,
<laughs> ne diyecektik dur.
diğer videolarımızda görüşmek üzere.
Heh. Tamam.
Hoşçakalın. üç, iki,
Diğer videolarımızda görüşmek.
Bir desene, ben biri bekliyorum.
öyle de.
Demeyeceğim diyor ya, bir denmez diyor.
<laughs> Tamam. Tamam.
Tamam, bir de diyeceğim. Bir de diyeceğim.
Bir desen.
üç,
Çok şey biliyorsun ama hiçbir şey bilmiyorsan.
Tamam. Tamam. Kamera arkası çıkacak bunlardan. Öyle ileri yapma.
evet.
Hayır Deniz abi, bunları koyma.
üç, iki, bir.
Diğer videolarım. Hadi. üç, iki, bir.